Sevgili meslektaşlarım, bugün buraya derneğimizin iki bin yirmi iki dokuz Kasım İstanbul Ticaret Odası yirmi Nolu Meslek Komitesi seçimleriyle alakalı yol haritamızı açıklamak için davet ettik. Uzaktan yakından işini gücünü bırakarak gelen siz değerli meslektaşlarımızın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. S A B her zaman olduğu gibi sorumlulukların bilincinde, sorumlulukların ve görevlerinin üzerine e, kararlılıkla giden e, bir otuz beş yıllık bir kültürün e, birikmişliğiyle hareket eder. E, seçimler biter ama mesleğe karşı sorumluluklarımız bitmez. Onun için daha öncesinde bir duyuru yapmak istiyorum. S A B Yönetim Kurulu olarak yapmış olduğumuz istişarelerde bizim için çok farklı olduğunu düşündüğümüz, bazen çözmekte zorlandığımız, dijital gelecek diye adlandırdığımız ama dijitalin tam manasıyla nerede olduğunu anlayamadığımız e, bir e, yeniden evrilme, yeniden e, şekillenme söz konusu. Bunun için biz yönetim kurulu olarak ikinci veya üçüncü kuşak ne, e, sigorta acentelerinden, genç arkadaşlarımızdan bir yedek yönetim kurulu oluşturmaya karar verdik. Her ne kadar şimdi tüzüğümüzde bu uygun değilse de komisyon olarak çalışmalarına devam edecekler. İlk genel kurulumuzda bunu tüzüğe, tüzüğümüze işleyerek e, komisyonu yedek yönetim kurulu, genç yönetim kurulu olarak şekillendireceğiz. İki ayda bir, üç ayda bir birlikte toplantı yapacağız ama gençler, biz onların algılarını aşağı çekmeden gelecekle ilgili bütün öğrendiklerini yeniden kendilerinin şekillendireceği, sigortacılığın gelecek otuz yılını, elli yılını, yüz yılını nasıl toparlamaları gerektirdiklerini kendileri karar verecekler. Mertcan, gelir misin? Bu konuda sağ olsun bu yedek yönetim kurulunun, genç yönetim kurulunun oluşması için çalışmaları sürdüren bizim ikinci kuşak e, acentemiz Mertcan'ı sizlerle bir tanıştırmak, size bir merhaba demesini sağlamak istedim.
Değerli acente dostlarımız, e, sevgili basın mensupları, öncelikle bu güzel bir günde e, bir arada olmak bizim için çok güzel gençler olarak. E, Ayhan Başkan söyledi, ben çok teşekkür ederim kendisine. Sektörümüzde birçok genç arkadaşımız mevcut, ikinci jenerasyon arkadaşımız mevcut. E, sağ olsun bizlere S A P Derneği kapısını açtı. E, yapılanmaya gittik. Yaklaşık elli arkadaşla Türkiye'nin farklı illerinden bir yapılanma içerisindeyiz. E, başta Ayhan Başkan olmak üzere tüm yönetime ben teşekkür ederim. İnşallah biz e, gençler olarak bayrağı sizlerden emin emin ellerden e, teslim alıp bizden sonrakileri de güzel bir sektör olarak teslim etmek istiyoruz. Tekrardan hoş geldiniz. Güzel bir gün diyorum. S A P Gençlik'te her zaman yanınızdadır Ayhan Başkanım.
Şimdi bir basın açıklamamız var. Bu basın açıklamamızı e, aslında okuyacağım. Çünkü virgülüne noktasına kadar e, açıklamayla yazılanın aynı olmasını istiyorum. S A B Sigorta Acenteleri Derneği olarak bugün burada yol haritamızı belirlemek adına bir araya geldik. Sevgili meslektaşlarım ve değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün S A B Sigorta Acenteleri Derneği olarak İstanbul Ticaret Odası yirmi Nolu Sigortacılık Komitesi dokuz Kasım seçimleri hakkında konuşacağız. S A B Sigorta Acenteleri Derneği her zaman sorumluluğumuzun bilincinde olarak çalışmalarımıza dün olduğu gibi bugün de devam edeceğiz. İsterdik ki İstanbul S T K'lar ile birlikte kurduğumuz sektörün çok değerli ve en önemli kazanımı olan S İ A P Sigorta Acenteleri Platformu birlik ve beraberlik içerisinde makam ve mevki peşinde olmayan meslektaşlarımızla seçimlere girsin. Ne yazık ki tüm görüşmeler sonuçsuz kaldı. Yine de her şeye rağmen seçimler bittikten sonra S İ A P'ın çalışmalarına kaldığı yerden devam etmesi en büyük arzumuzdur. Ticaret Odası seçimleri biter, mesleğimize karşı sorumluluklarımız bitmez. Yönetim kurulumuzda oy birliğiyle aldığımız karar uyarınca S A B seçimlere acente saygınlığının sürekliliğini arzulayan, mesleğini kolaylıkla icra etmek isteyen, meslektaşının yetkinliğinden emin, dağıtım kanalları arasında eşitliğin olmasını isteyen, sektörün büyümesi için önerileri olan tüm sendika, dernek, vakıf ve platformlarla birlikte girmeye karar vermiştir. S A B bu deklarasyonla seçimlere herhangi bir S T K'ya üye olan veya olmayan tüm meslektaşlarıyla birlikte girmeye karar vermiştir. Sigorta sektörünü o partili bu partili, şu siyatlı bu siyatlı olarak bölmeye çalışanlara inat, Herkese açık çağrımızda diyoruz ki, gelin mesleğimizin geleceği için el ele vererek birlikte çalışalım. Sektörümüz için çok önemli bu duruşa destek vermenizi, sektöre çözüm üretmek yerine sektörü bölen, geren, sektörün ayrışmasından kendine menfaat, makam üretmeye çalışanlara karşı bir duruş, bir reddediş göstermenizi ve S A B'ı desteklemenizi rica ederim. Siyasetin mesleği için değil, mesleğimizin siyaseti için bir araya gelelim. Artık mesleğimizi seçildikten sonra bulunduğu makamı icra makamı olarak görmeyen, makamın yetkilerinin sembolik olduğunu söyleyen, fakat seçim dönemi geldiğinde makamlara kendilerince manalar yükleyen, yine yeniden ve ısrarla seçilmek isteyen, sektörün yirmi yıldır değişmeyen seçim adaylarından kurtarmalıyız. Bu sebeple S A B olarak İstanbul Sigortacılık Bölümünün aktif çalıştırılması, İstanbul'da beş binden fazla acentenin taranması ve böylelikle mesleğimize hariçten el uzatanların tespitlerinin kolayca yapılabilmesi için İstanbul'da müfettiş görevlendirilmesini ve veya var olan üç müfettiş sayısının arttırılmasını toptan istemek için meslek komitesine adayız. Tüm işyerlerine üçüncü şahıs yangın mali sorumluluk sigortasının zorunlu olması için İstanbul Ticaret Odası'ndaki seksen meslek komitesinden ve komitelerle birlikte kamuoyundan destek almak için meslek komitesine adayız. Acente mesleğine girişte aday acentenin yetkinliğini hakkıyla ölçümlemesini S E G M'den istemek için meslek komitesine adayız. Acentenin mesleğini icra ederken, poliçenin üretimini sağlarken katlandığı maliyetlerin poliçenin iptali durumunda iade edilmesine karşı olduğumuz için meslek komitesine adayız. Sektöre veri sağlayıcılarının hatalı yönetimi ve veya aksaklıklarının bedelini acentelerin ödememesini sağlamak için meslek komitesine adayız. Sigortacılık Meslek Komitemize İTO bütçesinden pay ayrılarak İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin de desteğiyle Acente Nitelikli Teknik Personel Eğitimi projesiyle teknik personel ve veya adaylarına verilecek eğitimlerle iş yapma tekniklerini, ürün yetkinleri, yetkinliklerini ve çapraz satış kabiliyetlerini geliştirmek için meslek komitesine adayız.
Ve tabii ki seçildiğimizde meslek komitesi üyelerimizle meslektaşlarımızı tek tek arayıp sektör için mesleki sorunlarını, mesleğe dair önerilerini ve taleplerini kendilerine sormak için meslek komitesine adayız. İstanbul Ticaret Odası Sigortacılık Meslek Komitesi'nin kendisine tanımlanmış yetkilerini sonuna kadar zorlamak, kullanmak ve var olan yetkilerini de ziyadesiyle zorlamak için meslek komitesine adayız. İTO çatısı altında, TOBB çatısı altında mesleğimizi daha kolay icra edebilmek için varız. TOBB'dan ve İTO'dan sorunlarımızın çözümü için tüm imkanlarını bize kullandırması için birlikteyiz. Eğer taleplerimizi, eğer taleplerimiz karşılık bulmazsa S A B olarak tarihi sorumluluğumuzu yerine getirmek, sigorta acenteleri birliğini korumak için meslek komitesine adayız. Unutulmamalıdır ki bu ülke, bu şanlı Türkiye Cumhuriyeti yetkisiz insanlarla kuruldu. Hepinize teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.